Merhabalar, bugün flört şiddeti üzerinde konuşuyor olacağız. Flört şiddeti ikili ilişkilerde, romantik ilişki içerisinde ya da ilişki bittikten sonra partnerlerden birinin diğer üzerinde ya da birbirleri üzerinde kontrol kurmak amacıyla uyguladıkları her türlü zarar verici eylemler olarak tanımlanabilir. Şiddet denilince tabii her şiddet olgusunda olduğu gibi burada da eşitsiz bir güç ilişkisi içerisinde güçlünün güçsüze uyguladığı zorlayıcı davranışlar olarak, tehdit, zor kullanma şeklindeki davranışlar olarak düşünülebilir. E, tabii şiddet denilince ilk akla fiziksel şiddet gelmekte, işte vurma, çarpma, kırma, dökme gibi, ama bununla birlikte şiddetin diğer türleri de vardır. Psikolojik şiddet, cinsel şiddet, ekonomik şiddet gibi farklı türlerini de göz önünde bulundurmak gerekir. Özellikle psikolojik şiddette ortada bir şiddet yokmuş gibi algılanıyor olması söz konusudur ama kişiye ruhsal açıdan oldukça zarar verici eylemler söz konusudur. Psikolojik şiddette kişi dikkate alınmadığını, duyulmadığını, işitilmediğini, görmezden gelindiğini, sevgi ve ilgiden mahrum bırakıldığını duyumsar. Dolayısıyla alay etme, hor görülme, fikirlerine önem verilmemesi, sevgiden yoksun bırakılması, yakınlarıyla, ailesiyle görüşmesine yönelik sınırlar koyma, tehditler getirme düşünülebilir. Bir diğer şiddet türü de cinsel şiddet türüdür. Burada da partner, şiddet uygulayan partner karşı tarafa yaşanılan ilişkideki işte cinsellikle ilgili yaşananların ifşa edilmesi yönünde tehdit edebilir. Ya da ilişki içerisinde cinsellik konusunda, cinselliğin yaşanması konusunda ikna etmeye ya da zorlama gibi davranışlar söz konusu olabilir. Dolayısıyla sadece bir flört şiddeti içerisinde fiziksel şiddetin yanı sıra psikolojik ve cinsel şiddette önemli boyutları olarak karşımıza çıkar. Bir de son yıllarda tabii teknolojinin gelişmesiyle birlikte sanal dünyadaki, sanal mecradaki kontrollerin de bu anlamda yapılan tehditlerin ve kontrollerin de dijital şiddet kapsamında psikolojik şiddetin bir alt boyutu olarak ele alınması gerekir. Burada da işte partnerlerden şiddet uygulayan kişi telefonla arayıp cevap verilmediğinde öfkeleniyor olması, sosyal hesaplarında erişimlerde beğenilere yönelik sınırlama getirmek istemesi, müdahale etmek istemesi, gibi eylemlerde bu anlamda değerlendirilebilir. Tabii burada şöyle bir soru aklımıza gelebilir. Flört şiddeti belli bireysel özellikleri gösteren kişilerde mi görülür? E, Maalesef şiddet esasında ne cinsiyete, ne yaşa, ne ekonomik düzeye, ne eğitim düzeyine, ne cinsel yönelime bağlı olmaksızın her birey flört şiddetine maruz kalabilir. Ee, tabii yaygın bir kanı olarak erkeklerin kadınlara daha fazla şiddet uyguladığına yönelik bir kabul de vardır. Ama burada biraz önce bahsettiğimiz flört şiddet türleri açısından değerlendirmek önemlidir. Erkekler genellikle kadınlara yönelik fiziksel ve cinsel şiddeti daha çok uygularken kadınlar da erkeklere daha çok sözel ya da eşyalarını e, zarar vermekle tehdit etmek gibi e, şiddet türlerini gösterebilmektedir. Burada tabii şunu da hatırda tutmak gerekir ki erkeklerin uyguladığı şiddet çok daha ağır sonuçlara yol açmaktadır. Bir de tabii burada şiddeti sürdüren etmenler açısından da kadınlar genellikle şiddete uğradıklarında kendilerini koruma amacıyla sözel ya da psikolojik şiddeti kullanırken erkekler kontrol kurmak amacıyla fiziksel ya da cinsel şiddeti daha çok uyguladıkları da vurgulanmaktadır. Herhangi bir şiddet hangi türü olursa olsun sonrasında ilişkinin devamlılığında bunun aile içi şiddete dönme olasılığı da oldukça yüksektir. Bir de tabii flört şiddetiyle ilgili olarak flört dönemlerinin başlarında kişiler şiddet yaşadığının çok ayrımına varmayabilirler ya da şiddet uyguladığının da farkına çok varmayabilir. Bu daha çok işte ilişkinin başlangıcında romantizmin etkisiyle oluşan, esasında bunun farkına varılmamasının altında yatan nedenlerden en önemlisi yapılan davranışların sevgiye, sevdaya, aşka bağlanıyor olmasından kaynaklanır. Dolayısıyla işte yaşama müdahale etme, kılık kıyafetine karışma, nerede kimle birlikte olduğunu bilme istemesi, sürekli buna müdahalede bulunuyor olması, yani kıskançlık davranışları gibi davranışlar daha çok sevgiye bağlanarak şiddet davranışları görmezden gelinebilir. Burada E, tabii bu romantizmle birlikte e, aynı zamanda romantizm inanışları şiddetin meşrulaştırılmasına ve bir kısır döngü içerisine girilmesine de sebebiyet verir. E, işte bir ilişkide bir kere vurulmasından bir şey olmaz e, ya da işte e, her zaman böyle değil, e, güzel günlerimiz de çok oldu. Kıskanıldığı zaman e, kıskançlık böyle şeylerin yapılmasına neden olabilir. Bu bir e, sevgi göstergesidir. Ya da şiddet aile içinde bir aile meselesidir ve aile içinde kalması gerekir gibi yaklaşımlar esasında şiddetin meşrulaştırılmasını ve bunun sürmesine hizmet eden inanışları da beraberinde getirir.
Bu tabii ilişkide bu şiddetin kısır döngü olarak yaşanmasına neden olur. Çünkü ilk başta işte küçük olaylardan ya da işte kıskançlıkla başlayan olaylar şiddeti tırmandırır. Sonrasında ise iyice gerilimli bir ortamda şiddet ortaya çıkacaktır. Ki bu şiddet biraz önce söylediğimiz gibi farklı türlerinden olabilir. Ee, sonrasında partnerlerden şiddet uygulayan partner e, bu durumun bir daha yaşanmayacağı, e, bir daha böyle bir şeyle karşılaşılmayacağına dair sözler verebilir. Ama ve bir, bununla birlikte bir balayı aşamasına tekrar dönüş gerçekleşebilir. Ancak bir kere bir ilişkide şiddet olduktan sonra tekrarlanması söz konusudur. Biraz önce söylediğim gibi bu bir kısır döngü şeklinde gerçekleşecektir. Dolayısıyla şiddet içeren bir ilişki zarar kişilere oldukça zarar vermekte. Yani bir taraftan romantik ilişki esasında kişileri güçlendiren olumlu birçok yönü olmakla birlikte zarar veren bu yönlerinde dikkate almak gerekir. Burada tabii partnerlerin yapabileceği şey, başta da söylediğimiz gibi flört döneminde kişiler romantizmin etkisiyle karşısındaki kişinin davranışlarına gözü kapalı olabilmekte. Ama burada partnerinin sadece kendisine değil, çünkü ilişki içerisinde henüz şiddet görülmemiş olabilir ama dışarıdaki diğer kişilere olan davranışları, hatta diğer canlılara olan davranışlarının da gözlenmesi önemlidir. İşte kendisinden farklı düşünen kişilere ne kadar saygı duyuyor, öfke kontrolünü ne kadar kontrol edebiliyor, diğer canlılara zarar verip vermediği gibi gözlemler sonrasında kendisine o anlamda bir şiddet yönelmemiş olabilir ama bu kendisine dışarıda bir şiddet davranışı varsa kendisine yönelmeyeceği anlamına da gelmeyecektir. Bir sonraki hedefi kendisinin olma ihtimali oldukça yüksek olacaktır. Ve son söz olarak şunu söylemek gerekir ki şiddetin olduğu yerde sevgi söz konusu olmayacaktır. Sevgiyle kalın. Teşekkürler.